Harry Potter. Bu ne büyük bir onur.
Sen de kimsin?
Dobby efendim, evcini Dobby.
Kaba davranmak istemiyorum. Ama ne yazık ki odamda bir evcin olması için hiç uygun bir zaman değil.
Aa, evet evet efendim, Dobby anlıyor. Ama efendim, Dobby bir şey söylemek istiyor. Bu, bu çok zor efendim. Dobby nasıl başlayacağını bilmiyor.
Neden oturmuyorsun?
Otur, o, oturmak, o, o, oturmak mı?
Dobby sus, özür dilerim. Aslında seni kırmak istememiştim.
Dobby'yi kırmak mı? Dobby yüceliğinizi duymuştu efendim. Ama bir büyücü ona hiç eşiti gibi davranıp oturmasını istememişti.
Şey, o halde sen iyi büyücülerle tanışmamışsın.
Hayır, tanışmadım. Böyle konuşmamam gerekiyordu. Kötü Dobby.
Dur, Dobby, Dobby.
Kötü Dobby.
Dobby sus.
Kötü, kötü.
Dobby dur lütfen.
Ah, aldırmayın, sadece kedi.
Dobby.
Yapma, dur Dobby, lütfen sessiz ol.
Kötü Dobby.
Sen iyi misin?
Dobby kendini cezalandırmalıydı efendim. Dobby ailesi hakkında kötü şeyler söyledi.
Ailem mi?
Dobby'nin hizmet ettiği büyücü ailesi. Dobby aileye sonsuza kadar hizmet etmek zorunda. Eğer Dobby'nin burada olduğunu bilseler... Uuu, ama Dobby gelmek zorundaydı. Dobby Harry Potter'ı korumalı. Onu uyarmalı. Harry Potter bu yıl Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'na geri dönmemeli. Gizli plan yapıldı. Çok kötü şeyler içeren gizli bir plan.
Ne gibi kötü şeyler? Peki kim planlıyor?
Oh, bunu sana söyleyemem. Çok kötülük var.
Tamam, seni anlıyorum. Bunu söyleyemezsin Dobby.
Tamam. Beni zorlamayın.
Dobby. Dobby yeter artık.
Kötü tabii. Kötü.
Evet, dokuzuncu deliğe geldikleri sırada...
Lambayı bana ver. Dobby dur. Buraya kadar.
Bırak, bırak beni.
Şuraya gir ve sessiz ol.
Söylesene, burada ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ben sadece...
Japonlarla ilgili golf fıkramı berbat ettin.
Affedersin.
Bir daha ses çıkarırsan doğduğun güne pişman ederim evlat. Kapıyı da tamir et.
Peki efendim.
Uh, uh, uh.
Neden dönmem gerektiğini anladın mı? Buraya ait değilim. Senin dünyana aidim.
Ah, hmm.
Hogwarts'a aidim. Arkadaş edinebildiğim tek yer orası.
Harry Potter'a mektup bile yazmayan arkadaşlar mı?
Şey sanırım yapacak... İş... Dur biraz. Arkadaşlarımdan mektup gelmediğini nereden biliyorsun?
Oh. Harry Potter Dobby'ye kızmamalı efendim. Dobby eğer Harry Potter arkadaşlarının onu unuttuğunu sanırsa okula geri dönmek istemeyeceğini düşündü.
Onları bana ver. Hemen.
Hayır.
Dobby, hemen buraya gel. Dobby, lütfen yapma.
Harry Potter okula geri dönmeyeceğini söylemek zorunda.
Bunu yapamam. Hogwarts benim yuvam.
O halde Dobby yapmak zorunda. Harry Potter'ın iyiliği için.
Binanın zemin katının su basmış olduğunu görüyorlar.
Hmm.
Birinci tesisatçı şöyle dedi. Şu suya bir bak. İkinci tesisatçı da evet bu sadece görünen kısmı. Özür dilerim. Yeğenim çok sorunlu bir çocuk. Yabancılarla konuşmak istemiyor. Bu yüzden hiç aşağı inmiyor. O okula bir daha geri dönmeyeceksin. O aptal arkadaşlarını bir daha asla görmeyeceksin. Asla!